Zekat sadaka ve malını ve nefsini temizleyen bahtiyar kullarından eylesin. Aziz kardeşlerim, Ramazan Allah'ın razı olduğu bir hayatın nasıl olması gerektiğini öğretmek için bizleri her yıl eğitime alan bir mekteptir. Bu güzel mektepte bir ay boyunca iyi bir insan, samimi bir Müslüman olmayı öğrenmeye çalıştık. Hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'i okudu. Onun mesajlarını anlamaya ve yaşamaya gayret ettik. Ramazan'dan sonra da her alanda Kur'an-ı Kerim'le kurduğumuz bu güçlü bağı koruyalım. Hayatımıza onun bereketini taşımaya devam edelim. Ramazan bizleri bir ay boyunca camilerimizde ailece bir aya getirdi. Beş vakit namazımızın yanında eda ettiğimiz seravilerde hüşü içinde omuz omuza Rabbimizin divanına dur. Dualarla, salavatlarla kalplerimizi sükunete erdirdik. Ancak kulluğumuz sadece bir güne ya da bir aya mahsus değildir. Yüce Rabbimiz ölüm sana ulaşıncaya kadar Rabbine ibadet et buyurarak bizleri ömür boyu kulluğa davet etmek. Peygamber Efendimiz sallallahu ise Allah katında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır buyurarak ibadetlerimizi hayatın her anında aktarmamız gerektiğini hatırlatmaktadır. O halde Ramazan'da kazandığımız ibadet alışkanlıklarımızı yol yıl, boyun, yıl boyunca da devam ettirelim. Çocuklarımıza cami adabını da öğreterek ailece camilere ve cemaatle namazlara devam edelim. Aziz kardeşlerim, Ramazan mektebinde tuttuğumuz oruçlarla iradelerimizi güçlendirdik. Sabırlı olmayı öğrendik. Rabbimiz ya eyhellezine bis sabri ve salah. ma'as sabirin. Ey iman edenler, sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir buyurarak bizleri sabırlı olmaya namazla ve, sabırla Allah'tan yardım istemeye davet etmektedir. Öyleyse Ramazan ayında kuşandığımız sabrı evimize, okul ve iş hayatımıza, çarşı pazar ve trafiğe de yansıtmaya özen gösterelim. Kim ve nefretle değil, sağduyu ve akli selimle hareket edelim. Kalk kırmayalım, gönül incitmeyelim. Aziz kardeşlerim, iyilik ayı olan Ramazan'da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kullu marufin sadakatun her iyilik bir sadakadır düsturuyla hareket ettik elhamdülillah. Anne babamıza, eşimize ve çocuklarımıza sevgi ve muhabbetimizi göstermek, akraba ve komşularımızın haklarını gözetmek, yetim ve öksüzlerin gönüllerine dokunmak suretiyle iyilik yolunun yolcusu olmaya çalıştık. Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözeterek zekat ve sadakalarımızı ihtiyaç sahipleriyle buluştuk. Bunlarla birlikte maddi ve manevi imkanlarımızla başta Siyonist işgalcilerin bombardımanlarına maruz kalan Gazze'li kardeşlerimiz olmak üzere yeryüzündeki mazlumların gönüllerine gönlünlerin, de bir günün yüzlerine de tebessüm olmaya gayret gösterdik. Onları zalimlerin insafına terk etmeyeceğimizi bir kez daha yeniledik. O halde camazan ayında elde ettiğimiz bu güzel hasletleri hayatımızın her anına ve her alanına aktaralım. İyi bir insan olmaya, yeryüzünde iyiliği yaymaya, her daim zalimin karşısında, mazlumun yanında yer almaya devam ediyor iyiliğin dönüştürücü bir gücünün olduğunu, dünyanın ancak iyilerle ve iyilikle dönüşeceğini asla unutmayalım. Aziz kardeşlerim, hütbemi bitirirken önemli bir hususu hatırlatmak istiyorum. Bugünden itibaren birçoğumuz, başta anne ve babamız, akraba ve dostlarımız olmak üzere sevdiklerimizle birlikte Ramazan bayramını idrak etmek için yola çıkacağız araç sürücülerini ve özellikle son yıllarda hızla artan motosiklet kullanıcısı kardeşlerimizi sevinç günlerine hüzün gölgesi düşürmemek için trafikte sabırlı, anlayışlı ve dikkatli olmaya birbirimizin hak ve hukukuna saygı göstermeye davet ediyorum. Bu vesileyle önümüzdeki pazar günü idrak edeceğimiz Ramazan bayramını şimdiden tebrik ediyorum. Başta gaza olmak üzere zalimlerin zulmü altında inleyen bütün din kardeşlerimizin özgürlüklerine kavuşmalarını Yüce Rabbim'den niyaz ediyor. Elâ'l-nâhsen el-kelâm ve'l-lâhâ'l-nizâm. Kelâmullâhi'l-melîkîl-azîl-allâhâ.